19 Mayıs, yıl 1919, Mayıs'ın 19'u, işgal altında ülkem, dağıtılmış ordusu. Anadolu perişan, şimdi gözler yollarda, Bandırma vapuruyla atam azgın sularda.
Karadeniz, hırçın kız Karadeniz. Bir yürek çırpınıyor vatanına sevdalı. O yürek de değişti milletimin kaderi. Kölelik olmazdı yaşamanın bedeli.
Samsun'da atan yürek Erzurum'dan duyulur. Bebelerin sütüyle Türk ordusu kurulur. Havza, Erzurum, Sivas kurtuluşu müjdeler. Vahdettin, Damat Ferit, hani şimdi neredeler?
Milletin iradesi Ankara'da buluştu. Bu ne güzel bir haber. Bu ne muhteşem muştu. Artık zafer yakındır, yakındır. Güzel günler Sakarya, Kocatepe top sesleriyle inler.
Senin kurtuluşu düşmanın sonu oldu. Yurduma göz koyanlar kanlarında boğuldu. Şimdi anıyor millet ecdadını şükranla. Gerekirse tarihi yazarız yine kanla.
Devlet millet için vardır diyordun. Millet vatan için var biliyordun. Uğruna can feda bir ülke kurdun. Onunla bir ömür sürsen Atatürk.
Her 19 Mayıs anarız seni. Korkuluk bitti, olduk medeni. Bu pırıltıların sensin nedeni. Kaldır başını görsen Atatürk.
Ülkeleri, bizleri, biz 19 Mayıs yurdumu kurtaran Atayı unutmayız. Tembellik yasak bize, parolamız ileri. Dünyaya örnek olsun çalışkan Türk gençleri.
Senin bahar meltemi gibi beyaz bir gemi Samsun'a demir attı, göklerimiz ağladı. Bu gemide inanan, yurda şan millete şan, büyük eşsiz kahraman Mustafa Kemal vardı.
En öyle bir gündür 19 Mayıs bana. İstiklalin güneşi bir gün doğdu vatana.
Kurtuluşun müjdesi bugün Samsun'dan geldi. Milletimin gür sesi önce buradan yükseldi.
Bugün 19 Mayıs Gençlik Bayramı var. Bugün Samsun ufkundan yeni bir güneş doğar. Karanlığa gömülmüş vatana nur oldu o. Yas bağlayan ruhlara yürek doldurdu o. O bir Volkan'dı, başbuğuydu, kahramandı. Bugünü kuran odur. Yolu kurtaran odur. Bugün 19 Mayıs Gençlik Bayramı var. Bugün Samsun'dan ufkundan yeni bir güneş doğar.
Bir güneş doğuyor bak Samsun ufuklarından. Bir ışık yükseliyor o kapkara sularından. Öyle muhteşem bir nur ki yükseliyor semaya. Yeniden hayat verdi onur Anadolu'ya. Hepinizin 19 Mayıs günü kutlu olsun.